Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün yine benim evimdeyiz ama bugün Deniz'in videosunu çekiyoruz. Sevgili kız kardeşim Deniz'in videosunu çekiyoruz. Ee, uzun zamandır Deniz abla ben bir puf böreği yapayım diyordu. Çocuklar da çok istiyordu açıkçası. Hadi o zaman bence fazla söze gerek yok. Deniz, e, puf böreğimizi yapmaya başlayalım mı?
Başlayalım canım.
Hadi o zaman puf böreği yapıyoruz. Ee, özellikle sabah kahvaltılarında ya da öğleden sonra eğer böyle toplanmış ailecek yiyorsanız harikadır.
Evet.
Nedir malzemeleri?
Valla unumuz var.
Hmm.
Sütümüz var ılık.
Evet.
Sonra iki paket
Ha, bak orada bir püf noktası var. Neydi? Ilık olacak süt.
ılık, evet. İki paket kabartma tozumuz var.
Süper.
Ne yapıyoruz? Önce unumuzu alıyoruz.
Önce unumuzu bir eleyelim istersen. Hemen elağımız.
Elağımız burada arkadaşlar.
<laughs> Ay Allah.
Elağımızı eli.
Elağımızı.
Unumuzu eleyeceğiz. Elağımızı asacağız.
Ee, evet. Bir göz ka- göz kararı koyuyoruz.
Çok değil mi? Bak bunu da sen iyi biliyorsun ha.
Bakın. Hah, göz kararı koyuyoruz. Siz de o göz kararını yakalayın arkadaşlar. Yani iki tane büyük su bardağı diyelim.
Tamam.
İki büyük su bardağı. Su bardağımız da şu bayağı büyük su bardağımız.
Ay ne zormuş bunu. Su bu arada bayağı büyük ama değil mi? Şöyle bir şey.
Evet. Aslında e, bunu şey yapacağız Denizciğim.
Ne yapacağız canım?
Bunu biraz göz kararı da yapmış olacağız.
Bu da ikinci bardağımız olsun canım.
Peki.
Tamam.
Hadi o zaman. Onu da güzelce eleyelim.
Evet. Böylece havalanmış olma oluyor.
En son e, bak o şunlar var ya kabartma tozların iki adet.
Hı hı hı.
Onu da bence eleğin içine koy.
Eleyelim mi?
Ha, o, o da öyle olsun.
O da şey yapmasın, yabancılık çekmesin.
Peki şimdi aa, bakar mısın nereye kadar gidiyor?
Hı.
Toz, tozları bak ocağın altı.
Nereye kadar gidiyor?
Değil mi?
Hmm, o yüzden öyle yanık yanık hareketler yapıyor.
Tabii ki. Şimdi evet hemen şu ortasını bir aç bakalım.
Şimdi ne koyuyoruz? Şöyle hı, açtım.
Evet. Ondan sonracığım sütümüzü koyalım.
Sütümüzü koyalım.
Birin.
Hmm, hepsini mi koyayım şimdi?
Koy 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 hepsini koy. Tamam.
Bilmeyene dersler. <laughs>
Peki. Eğer baktık çok çabuk oldu hamurumuz yine un eler un koyarız. Tamam mı arkadaşlar?
Evet.
Bir kere o bardağı tekrar bir daha gösterelim mi Denizciğim sana zahmet?
Çok büyük bir bardak arkadaşlar.
Evet.
Yani çok büyük.
Gözünüzü korkutmayalım çok büyük derken. <laughs> Şimdi evet.
<laughs>
Denizciğim sana spatulayı verdim.
Bak kabardı, görüyor musun?
E, herhalde yani. Hemen.
Hmm.
Hele ki süt. Ha bir, bir pinçik de şey koyacağız. Şeker koyacağız Denizciğim. Dur.
Değil mi? Ben buldum. Ne kadar? Ne hadder?
Ne kadar?
Şu kadar olsa.
Ee, bak elinle bir gösterelim şöyle Denizciğim.
İyi mi?
Bence iyidir. Evet. Evet.
Yeterli sanırım.
Nedir? O da kabarmasına yardımcı olacak.
Evet, şimdi başlayalım mı?
Hadi bakalım o zaman. Buyurun Deniz Hanım.
Benden çok iyi bir şey beklemiyorsun sanırım.
Hayır hayır bekliyorum. Sen gayet güzel yemek yapıyorsun ya. Kendine niye haksızlık ediyorsun ben anlamıyorum. <laughs> Vallahi. Şimdi bunu güzel spatula ile karıştıracağız. Biraz e, daha un katmamız gerekiyor öyle görünüyor ama iyice bir malzemeyi bir yedirelim istersen.
Tamam. Şöyle.
Bastım da kırıldı iğdenin dalı, oy dalı. Kötüye gidenin.
Böyle olur halı Yetmez mi?
Peki iyice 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 güzel.
Ay kolum yoruldu.
Eller gerçekten.
Vallahi.
Dur şimdi.
<laughs> Oho diyeceksin yani daha işin başında.
Ee, bu bence de oho yani.
<laughs>
Şimdi biraz daha sabırla bunu karıştır.
Tamam.
Ee, yani biraz cıvık bir hamur olacak arkadaşlar bu.
Çok da katı olmayacak mı?
Korkmayın. Ne yapıyorduk hatırlatalım. Böyle cıvık olup elimizi kurtarmak istediğimizde.
Ne yapıyorduk? Ha hatırladım.
Bir saniye.
Söyleyeyim mi?
Bir saniye.
Öğretmenim, öğretmenim.
Öğretmenim bir saniye.
<laughs> Öğretmenim.
Hemen ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk?
Zeytinyağıyla.
Elimizi kurtaralım. Denizciğim hemen sana yardımcı olayım.
Tamam.
Yağ konusunda. Haydi bakalım. Evet. Yapışsın, hiç önemli değil arkadaşlar. Onu
Yapışması daha iyi değil mi şimdi bizim için?
tabii ki yapışacak ki onun yumuşaklığını biz diyeceğiz ki ha bu olacak, iyi olacak. Arkadaşlar Deniz hamuru yoğurdu ee, ama tabii beklememiz gerekecek. Yaklaşık bir e, yarım saat kadar, en azından bir yirmi yirmi beş dakika kadar ki hamurumuz kendine gelsin. E, pişirdiğimizde kabarsın. E, hazır mı Deniz? Kapatalım mı artık?
Evet canım hazır.
Hadi o zaman Deniz'in kapatmasına bakalım hamuru.
Kapatalım.
Evet. Deniz'imi kapatalım hemen. Hamurumuzu korumaya alıyoruz. Hemen bunu da evet Denizciğim.
Evet.
Bu arada hamur ne durumda? Şöyle üstten bir bakayım ben. Evet, güzel. Ondan sonracığıma bunu da ben sana yardımcı olayım. Yani ben çocukluğumdan puf böreğini biliyorum. Hatırlarsan eskiden e, çocukluğumuzda arkadaşlarımızın anneleri puf börek yaparlardı. Annem de poğaça çok yapardı.
Ay evet çok güzel yaparım.
E, hatta ilkokuldayken hatırlıyorum Denizciğim, annem e, tepsi tepsi poğaça yapıp biz sınıfa götürüyorduk. Çünkü aslında şöyleydi hatırlarsan yine. E, her hafta bir çocuğun annesi poğaça yapıyordu.
Evet. Hı hı hı.
Hatırlıyorsun değil mi? Sınıfa götürüyorduk. Sınıfta neler vardı? Sınıf örtülerimiz vardı.
Evet.
Yine her hafta bir öğrenci o örtüleri toplayıp okula götürüp yıkayıp getiriyordu.
Getiriyordu.
Aa, güzel günlerdi. İlkokuldan senin hatırladığın ne var? Böyle.
Beslenme çantalarımızı hatırlıyorum.
Hmm.
Suluklarımızı hatırlıyorum. Kokulu silgileri hatırlıyorum.
İnsanın yiyesi geliyordu değil mi? Kokulu silgileri. <laughs> Bir tepsi e, poğaçayı yapardık, okula götürürdük. Kek de yapardı. Annem revani çok yapardı.
Evet, evet, evet.
Hatırlıyorsun değil mi? Biz revaniyi uzun zamandır yapmamışız.
Yapalım bir ara.
Evet, yine böyle bir gece gece çalışması yaparken, e, gece gece programları yapıyoruz ya arkadaşlar.
Evet. Tamam. Hı hı.
Onlardan bir tanesinde revaniyi de e, yaparız. E, bu arada sohbeti de yapmış oluruz revani ile birlikte.
Evet, güzel fikir.
Hadi hamurumuza bir bakalım mı? Hamur ne durumda?
Evet, bir bakalım ne oldu?
Evet Denizciğim, istersen hamurumuzu açalım. Çünkü bezeler yapacağız ve birazcık da bezeleri bekleteceğiz bir beş on dakika kadar.
Allah bezelerin yardımcısı olsun.
Bezelerin yardımcısı olsun.
Evet.
O unumuzu hemen tahtamızın üstüne bir dökelim, yarısını.
Şöyle alayım mı? Yarısını.
Evet, yarısını, tamam. Onu bir yay şöyle elinle istersen. Tamam. Bir, birazcık kenara al şimdi onu.
<laughs>
Hepsini, hepsini demedim Deniz.
Ay affedersin.
<laughs>
<laughs>
Evet. Al al al, kenara al.
Evet sonra yetmez mi?
Bayağı, bayağı. Deniz bayağı kenara alabilir misin rica etsem? <laughs>
Vallahi böyle anlıyorum ben durumu.
Ha, çünkü onu, onu bulamayacağız.
<laughs> Tamam.
Evet, şimdi e, hamuru indirelim.
<laughs> İndirelim.
Buyurun.
Allah yardımcım olsun. Böyleydi değil mi?
Evet, öyleydi.
<laughs> İndirdim. Hah.
Tamam.
Tamam bunu şöyle alayım.
Kabı artık oraya alalım.
Tamam.
Sen onu güzelce şöyle bir yuvarlak haline getir. Güzelce.
Oldu işte. Tamam yuvarlak bu.
Nasıl yuvarlak? Bir iki çevirsene.
Çevireyim mi?
Evet. Ha?
Tamam hadi.
Ha?
<laughs>
Ya bilmeyen de sen hiç... Gerçekten sen hamur işini iyi yaparsın. Bana bilmiyormuş numarası yapma.
Sonra yok yok vallahi ilk kez yapıyorum ya. Ee sonra?
Neyi ilk kez yapıyorsun?
Bunu ben ilk kez yapıyorum.
Diyorsun.
Evet şimdi ortasını mı bölecektik şöyle?
Tamam o zaman, evet böl.
Oldu mu?
Evet, ne yaptın?
Böyle <laughs> yaptım. Olmadı mı?
Ortasını açsana Denizciğim.
Abla açtım işte. Ha, hı, ha.
Bakayım ıhı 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 diyerek.
Al. Hı.
Heh. Sonra ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Sonra şunu alacakmışım.
Evet.
Şöyle.
Heh.
Tamam mı? Şimdi sonra şöyle yapacakmışım. Şöyle. Oldu mu?
Aferin sana. Oldu, bravo. Evet.
Beni utandırmadınız. Teşekkür ediyorum size.
Ee, onu da bir ikiye böler misin boydan boya?
Şimdi şu <laughs> mezura getirir misin? <laughs> Ölçmem lazım.
Ya ben gerçekten inanamıyorum arkadaşlar. Sanki hiç eline hamur işi almamış gibi. Gidin sayfasına bakın, onlarca hamur işi yapmış.
Ben bunu hiç yapmadım ama.
E olsun, sen hamur yapmayı biliyorsun yani sonuçta.
Hamur yapmayı biliyorum da bunu hiç yapmamıştım.
Neyse dur bakalım başımıza ne işler gelecek daha Deniz'in elinden.
<laughs>
<laughs> Dur bakalım. Ee, Allah sonumuzu hayretsin. Hadi o zaman devam ediyoruz.
Ölçmeye başlayalım.
Peki. Evet. <laughs>
Tahminen, takribi.
Evet.
<laughs> Evet.
Takribi olarak.
Azami limit.
<laughs> Tamam. Yok, onu artık bölme.
Şu iyi mi?
Tamam. Şimdi bunları güzel bir beze yapalım mı tatlım?
Tamam. Yapışmış.
Tatlım, kaymaklım.
Tatlım. <laughs> Oldu mu? Biraz büyük mü oldu ne?
Yok yok, iyidir.
İyi mi?
İyidir. Gerekirse küçük. Aslında şundan bir parça alıp buna koyman lazım.
Ya beni yorma Allah sen. O da öyle olsun.
Şu beze olmuş mu? Gözünü seveyim.
<laughs> Olmuş.
Bir bak bakalım.
Ne güzel.
O olmamış.
Bak ne kadar sempatik.
Hayır. Hiç de sempatik değil.
Aa, bak bu tarafı güzel.
Ben beze, beze değilim diyor yani. <laughs> Tamam, hadi bakalım o zaman. Süpersin. Buyurun. Sevgiyle yapıyoruz. Sevgiyle yapıyoruz.
Evet, evet.
Bezeleri yapacağız. Biraz da beze olarak bekleteceğiz. Şimdi biraz un istedim. Heh, bravo. Aynen.
Bak ne kadar iyi bir ustayım, gördün mü?
Öyle biraz toparla.
Ha?
Vallahi süpersin.
Ya ya.
Tabii. Un.
Kıymetim bilinmiyor.
Peki Deniz'ciğim.
Şimdi bunu bu tarafa al. Ha, azıcık un koy.
Ama önce biraz unla istersen. Bir yay unu, unu. Süper.
Şimdi şöyle bir ölçümüz vardı.
Evet. İyidir. Büyük olmasın aman.
Şu, iyi mi?
Tamam. Çünkü daha evet bu da kendi haline dinlenecek ya.
Tamam.
İçine ne katacaksın Deniz?
Peynirimiz var.
Hemen şurada güzel.
Evet, bunu koyacağız.
Tamam.
Başka bir şey koymayacağız değil mi?
Yok yok, peynirli yapacağız. Sade olsun. Çay. Ne yaptın Deniz'ciğim? Unu yaydın iyice.
Evet, yaydım.
Peki hadi o zaman bezelerini yerleştir sana zahmet.
Tamam, şöyle.
Sırayla.
<laughs> Bu pek yamuk oldu ama.
Ve bezeye bakar mısınız?
<laughs> Tamam, bunun üstünü kapatalım mı şimdi?
Süper bir beze olmuş. Evet, şimdi tabii ki kurumasın diye kapatacağız onun üstünü.
Tamam.
Şimdi yapışmasın diye bu jelatine hadi hemen yağlayalım hızlı hızlı. Üstlerini yeterli yağlamamız. Evet, şimdi üzerinde böyle güzel kapatıyoruz. Artık yapışma ihtimali kalmadı.
Hı, tamam.
Tamam. Evet, bir kere de ocağımızın altını açalım. Hemen buraya alalım.
Ön tarafa mı?
Hı hı. Arka tarafa almayacağımız kesin.
<laughs> Şöyle şuraya şu kadar alayım, tamam.
Tamam, bir tane bezemizi alalım.
Bezelerimiz ne oldu? Şunu alıyorum.
Bir al.
Şöyle koyuyorum.
Evet. Hadi bakalım.
Şöyle.
Evet. Açtık güzelce.
Çok fazla büyük olmayacak dedin.
Yok yok, iyi, iyidir. Aha, iyidir. Yuvarlak olması yet yeterli.
Yeterli mi?
Yeterli, yeterli, yeterli.
O zaman azıcık alıyorum peynirimden.
Aynen.
Bu miktar nasıl?
İyidir.
Tamam, şimdi kapatıyorum. Şöyle.
Evet. Güzelce sıkıca kapatacağız ama hamur güzel olmuş değil mi?
Vallahi yumuşacık olmuş. Pamuk gibi.
Hı.
Yeterli mi bu?
Ağzını iyice kapattıysan.
Kapattığımdan eminim.
Bundan harika börek de yapılıyor biliyorsun bu hamurdan.
Bence de çok güzel olur. Harika olur.
Poğaça olur.
Evet.
Çok güzel poğaça da olur. Yani bu hamuru yapın arkadaşlar.
Nefis olur. Birçok şeyde kullanabilirsiniz.
İsterseniz puf yapın, isterseniz ee, poğaça yapın. Onun peyniri çok olmadı mı?
Ay bu da çok olsun.
İyi, hadi bu da çok olsun bakalım.
<laughs> Hadi şunu deneyelim bakalım. Evet.
Hadi öbürleri tamam, öbürlerinde.
Kızartma işlemi başladı.
Haydi bakalım. Hmm, evet.
Seher Hanım. Seher Hanım.
Evet.
Ve böylece Çıkarayım mı?
Süper. Şu ikisini çıkarabilirsin Denizciğim.
Şunu
Evet.
ve şunu. Evet, bunu da çevireyim.
Tamam. Pofuduk pofuduk böreklerimiz var. Harika böreklerimiz var. Arkadaşlar evet, kızartmamızı yaptık. Şimdi doku testine geçeceğiz. Evet, hadi bakalım.
Şuna bakalım mı?
Tamam.
Şöyle.
Güzel, mis gibi pişmiş vallahi.
Evet, çok güzel görünüyor. Yumuşacık olmuş. Gördün mü?
Tamam, bundan çok güzel poğaça da olur.
Değil mi?
Evet.
Sen şöyle al. Ben de şuna bakayım.
Vallahi.
Ben çok beğendim. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.